Her şey değişiverir değil mi? Bakın yıldızlara. Sorun kendi kendinize. Kuzu çiçeği yedi mi, yemedi mi? Göğün birden karardığını yahut aydınlandığını göreceksiniz. <laughs> Büyükler bunu anlamaz. Çok çok önemli olduğunu hiç anlayamazlar. <sighs> Berkant'cığım, sence kuzu çiçeği yedi mi, yemedi mi? Hı? Berkant'cığım, parmak kaldırmana gerek yok. Söyleyebilirsin, konuş. Berkant sen söyle, cevap ver. Parmak kaldırmana gerek yok. Biz bizeyiz burada zaten.
Bu eserde sevginin ve kardeşliğin önemi izah edilir. Ve aynı zamanda terli terli su içmememiz gerektiği, yerlere çöpleri atmamamız gerektiği ve küçük Mustafa'nın kazların peşinden koşarken önce sağ, sonra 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 tekrar Sakarya Meydan Muharebesi izah edilir.